Günaydın ailem. Ben işe geç kaldım. Hoşça kalın ailem.
Yeşim, Yeşim bekle. Yeşim dedim. Dün gece neredeydin? Geç saat odana baktım yoktun.
Ee, ay e, sen tam olarak saat kaçta baktın abicim? Çünkü büyük ihtimalle sen baktıktan beş dakika sonra gelmişimdir ben. Gelmişimdir, gelmişimdir.
Komik misin abicim?
<laughs> Bilmem ki. Komik miyim? Ee, aman ya. Deniz'le çıkmıştık biz.
Ha.
Sen bizi bırak da e, sizden bahset. Ne yaptınız dün Defne ile? Var mı bir gelişme?
Tek gelişen sinirlerim. Delirtti beni yine.
Yahu sen delireceğine onu delirtsene. Zorla biraz. Zorla ki çıldırsın. Kendini kaybetsin. Sonra bazı duygularını ağzından kaçırsın. Ay vallahi hiç bilmiyorsun sen bu işleri.
Sen iyi biliyorsun galiba bu işleri. Nasıl yapacağım onu?
Ne ya abi?
İşte Defne'yi delirtmeyi.
Defne'yi delirtmeyi. <laughs> Güldürme beni ya. Defne delirtme konusunda uzman sensin canım. Üstelik şimdi kullanabileceğin kırık bir ayak mevzu bahis.
Ha. Ha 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 ha.
Heh. Arşimet çıldırtma kuvvetini buldu. <laughs> Ay, ay oyalama beni ya. Toplantıya geç kaldım ben.
Toplantı sonrası çok oyalamayın Defne'yi. Hemen gönderin. Kucağıma.
Hadi bakalım Defne Barutçu. Bugünkü yalın Aras işkencem başlıyor. Ay şimdi kesin böyle somurtup durur. Dur.
Buyur abi.
He yalnım. Bugün buluşalım ha, bu meseleyi bir konuşalım, bu Barışların kızını.
Gelemem ki abi. Başımda bir bela var.
Bismillah. Ne oldu de ne belası?
Ufak bir bela da can yakıyor abi işte. Ayağım ezildi abi, evde tıkıldım kaldım.
He, iyi geçmiş olsun. O zaman ben geleyim sana.
Yarın buyursan abi, bugün biraz çalışmam lazım da.
Yarın değil.
İyi. İyi, iyi. Yalnız bana bak, yarın kaçarsın, yakarım senin çırağını o göre.
Kaçmak mı? Hiç olur mu abi öyle şey? Mümkün değil. Yarın bekliyorum Osman abi. Hürmetler.
Ee, Zıp Zıp Osman amca mıydı o?
Hı hı. Yarın canımı okuyacak.
Anlıyorum. E iyi o zaman. Biz bugün bayağı bir çalışalım. Yarına kim öle kim kala, değil mi?
Ya iyi dedin onu. Gerçi yarın müsteşara Damla'yı kıskandığın için tüm bunları başımıza açtığını anlatırsam belki ölmem. Yani belki diyorum ama yani mesela öylesine konuşuyorum. Tabii babaannem falan olur da müsteşardan bunları duyarsa. Yani büyük abin de buradaymış. Senin için biraz...
Şantaj mı yapıyorsun sen bana? Hı?
Yo, mesela dedim ben, neresini anlamadım? Asıl niyetim her şeyin bir yanlış anlaşılmadan ibaret olduğunu, iş yerindeki terfi hayalini falan yıktığımı anlatmak.
Cidden mi?
Hmm, cidden.
Tamam, ben anladım aslında mevzuyu ya. Şantaj yok. Sen çok iyi kalpli bir insansın ve ben sana bugün iyi davranayım. Mesela başlamadan önce çalışmaya senin böyle bir istediğin bir şey var mı?
Eh, bir bardak su fena olmazdı.
Sen bugün biraz fazla tatlı değil misin?
Vay Laz kızı, bu kadar açık sözlü olduğunu bilmiyordum.
Öyle tatlı değil canım. Yani böyle şüphe uyandıracak şekilde tatlı. Neyse tamam. Ben gideyim de bir bardak su getireyim.
Hmm. Bu su çok soğuk Laz kızı.
Yalın, havada cehennem sıcağı var ve sen çocuk değilsin.
Hasta mı olayım ama ya? Zaten ayağım kırık. Daha yeni başladık. Sevimli cadı.
Ay. Koca bebek ne olacak? Yani sırf bana inat olsun diye yapmıyorsa vallahi Avrupa güzeli olayım yani. Hayır, içimdeki şeytancıklar çarp bu suyu böyle suratına diyor. Ama işte bende o şeytancıklara uymayacak bir merhamet var. Aa, yok. Bu Süreyya Beyciğim bir gün beni delirtecek. Benden su böreği istedi. İnanabiliyor musun? Ama meyve yiyecek.
Buyurun pek sevgili patronum. Umarım bu sefer olmuştur.
Aa ama Defne, sen de vur dedim öldürdün be güzelim. Abdest suyu mu bu? Çok sıcak.
Ama...
Vallahi hiç bana kızma Defne. Cidden çok sıcak. Çay suyu gibi bu. Bak sen de bak. Sıcak işte değil mi ama?
Di. Di tabii Yalın Bey. Di yani.
Ya mühendis kızın hali bir başka oluyor. Ya sen bir de bana böyle şekeri kahvesi ölçülü bir de kahve mi yapsan mühendis mühendis? seksen dokuz derece olsun.
Yalın Aras. Oradan şirketinin mühendisi gibi mi görünüyorum yoksa senin özel hizmetçin gibi mi?
Bir dönsene bakayım.
Bana bak, sana buradan bir dönerim vallahi kalastan talaşa dönersin ha.
Hadi be Laz kızı. Zaten ayağım kırık. Üstelik yarın senin başını büyük bir dertten kurtaracağım. Ayrıca senin de söylediğin gibi bugün çok tatlıyım. Bir gün, hayatta bir gün istediklerimi yap.
Anlıyorum. Kölem ol yoksa senin canını okurum diyorsun.
Aa, ama kalbimi kırıyorsun, ne kölesi. Ben isteyerek yaparsan diye teklif ettim. İçinden gelirse yani.
Ha. Hı hı. Kahve dedin değil mi? seksen dokuz derece kahve yapmayı nasıl istiyorum bir bilsen. Böyle ta içimden geliyor. Ben o zaman o dereceyi alayım. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.